Bu şekilde interviewlerde yapılan dört temel hata. bir. Sadece sorulana cevap verin. Gereksiz açıklamalardan kaçının. Eğer sorunun cevabı yes, no ise yes, no ile bitirin. Sorulmadıkça gereğinden fazla açıklama sakın ama sakın yapmayın. iki. Kime soruluyorsa o cevap versin. Eğer Amerikan vatandaşı eşe spesifik olarak soruluyorsa diğer eş sakın ama sakın cevap vermesin. üç. Belgelerinizi çok iyi organize edin. Interview sırasında belge aramayın. Officer'ın istemesi halinde nizami, düzenli bir şekilde her bir kopyanın arkası, aman diyorum, yazılı olmayacak şekilde yetkiliye teslim edin. dört. Dil noktasında bir yetersizlik söz konusuysa mutlaka tercümanınızı yanınızda getirin. beş. Mutlaka ve mutlaka doğruyu söyleyin. Eğer ki cevabından emin olmadığınız bir soru var ise cevap vermeyin. Hoşça kalın.